Heh. Deniz otobüsü bak şimdi asansör sistemiyle geçecek, onu göstereceğim. Bak burada asansör sistemi. Kapı açılacak. Bu kapı açılana kadar ben şurayı çekeyim. Bak madem gezdiriyor. Bak su, çok kuvvetli su var. Bak kuvvetli su kanallarla yüksekten aşağı doğru basınç yapıyor. Ben daha önceki videolarımda bahsettiğim, videoyu çekeceğim dediğim yer buralar. Bak burada otel. Bak karşı restoran. Efendim bak bir de burada bir şey buldum. Bunlar e, dilek tutuyorlar burada. Anadolu'da ağaca çabuk bağlarlar, bez bağlarlar. Burada da e, anahtar takıyor. Bak İsviçre, İsviçre köprünün üstünde göstermiştim. Bak bu e, adet e, burada da devam ediyor. Bak. Şunu da ben taktım bak. Şu kalp olanı ben taktım. Kime taktım? Gülay'a taktım. Ne diledim? Sağlık ve sıhhat diledim. Evet. Evet. Şimdi asansör oldu. Bak. Ben şu anda <laughs> bak bak üstündeyim bak. Bak şimdi. Şimdi şimdi bak su dolacak bak şimdi. Buradan su dolduğunda dört metre su dolacak. Dolduğunda e, deniz otobüsü yukarı çıkacak. Yukarı çıkınca karşıya geçecek. Bak. Bak şimdi mesafeye bakın bak. Bak şimdi sular dolmaya başlayacak. Sular dolmaya başlayınca, başlayınca bu yukarı çıkacak. Yukarı çıktığında karşıya geçecek. Evet bak. Şimdi kapılar kapanıyor. Bak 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 bak. Bu kapanıyor. Kapandığı zaman bak kapandığı zaman ne diyor? Kapandığı zaman su dört metre yükseliyor. Yükselince otomatikman e, şeyi e, yolcu şeyini e,
Aber es ist eigentlich dein Gast bei der
vapurunu yukarı kaldıracak. Bak onu da çekeceğim.
Şu anda gözlüğümü takıyorum ki. Evet. Evet. Bütün akın akın e, buraları geziyorlar. Bilhassa işte yabancı devletlerden gelenler burayı çok merak ediyor. Aslında ben yedi sekiz kere geldim de bu anı ilk defa yakaladım. Şimdi su yükselecek. Evet, su yükselmeye başladı.
Genau, es war vorne.
Su yükselmeye başladı. Bak koda bak, karşıya bak. Karşıdaki kapağın hizasına gelecek. Yukarı çıkacak bu. Şu anda e, su dolmaya başladı. Evet. Santim santim çıkıyor. Bak yukarıdaki bak su görünüyor. Kot farkını görüyor musunuz? Kot farkını hatta biraz yakınlaştırayım da bakın. Bak. Bu dört metre yukarı kalkacak. Şimdi bura doluyor. Dolunca bu yukarı kalkıyor. Yukarı kalınca, kalkınca bak karşıya geçecek. Bak bütün buradaki insanlar merak ediyor. Efendime söyleyeyim bak onlar da bütün video çekiyor. Bak evet suyun demi yükseliyor. Yükseldikçe efendimiz deniz otobüsü de yükseliyor. Şu anda bu videoya sığmayacak. İkinci videoda çekeyim bunu.